Edirne'deki yağışlar kanola tohumlarına can suyu oldu. Kanola tarlaları yağmurla filizlendi. Ancak üretici hava sıcaklığının düşmesinden büyük endişe duyuyor. Çünkü kanolanın kış şartlarına uyum sağlayabilmesi için on günlük süreç çok önemli.
Sonbahar yağışları beklenenden geç geldi. Kuraklık tehlikesi yaşayan kanolaya can suyu oldu. Toprak sonunda yeşile dönüştü.
Kanolanın en büyük problemi çok taneleri ince olduğu için e, güzel bir toprak hazırlığı yapılması gerekiyor ve tamamen merdaneyle bastırıp tohumların toprakla buluşması gerekiyor. Bu anlamda kanola tabii e, daha önce çıkıp kışa hazır hale gelmesi gerekiyor. Tabii bu çıkışta bayağı ekim yağışların gecikmesi nedeniyle oldukça gecikti. Şu anda tamamen çıkışlarını tamamladılar.
Kanolada kuraklık stresi geride kaldı. Sırada köklerinin ve yapraklarının güçlenmesi var. Bunun için de sıcaklığın çok düşmemesi gerekiyor.
Bir hafta on gün şöyle biraz güneşlik bir şey olursa bitki tamamen bu gelişmesine devam edebilir. O kök tacını üç dört santimden aşağı indirebilir.
Önemli bir bitkisel yağ kaynağı olan kanolada önümüzdeki on günlük süreç çok kritik. Çünkü on gün boyunca eğer hava sıcaklığı sıfırın altına düşmezse gelecek yıl kanolada büyük bir verim artışı yaşanacak.
Yeşillenen tarlalar henüz kış şartlarına hazır değil. Üretici kışın geçen yıl gibi yumuşak olmasını istiyor.
Kritik konu karsız dona kış döneminde yakalanacak mı yakalanmayacak mı? Geçen sene e, çok yumuşak bir kış geçirdik. Hatta kar görmedik de diyebiliriz. E, bu anlamda eksiye düşen de çok soğuklar da olmadı. Bu an öyle bir e, kışı e, aynı şekilde yaşarsak sıkıntı olmadan e, problem olacağını e, olmadan yaşanacağını ve geçeceğimizi tahmin ediyorum.
Kanola, biyodizel yapımından sofralık bitkisel yağa kadar birçok alanda kullanılıyor. Trakya'da bu yıl üretimin otuz bin tonu bulması bekleniyor.
Atık malzemeleri